Metin okuyalım ve çeviri yapalım. Merhaba arkadaşlar. Ve beşşir ellezine amenu. Beşşir müjdele anlamına geliyor. Tef'il kalıbından emirdir bu. Beşşera yübeşşiru tebşir mastarı, beşşir ise emri. Kimi müjdele? Ellezine amenu. İnanan kimseleri, iman eden kimseleri müjdele ve başka kimleri müjdele? Ve amilu yapan kimseleri, es-salihat doğrular, doğruları yapan kimseleri, doğru, düzgün çalışan, e, yanlış yapmayan kimseler bir başka ifadeyle müjdele. Enne ki anlamında bir edat. Lehum onlar için vardır. Cennetin cennetler. Tecri akar min tahtiha o cennetlerin altından el enhar nehirler akar. Evet, e, cümleyi toparlayacak olursak iman eden ve doğruları yapan kimselere e, altından ırmakların aktığı cennetler olduğunu müjdele. Kullema ruziku minha min semeratin rizkan. Her ne zaman, kullema her ne zaman ruziku rızıklandırılsalar, rızıklandırıldıkları zaman, razaka rızık verdi demek, ruzika ise meçhul fiil arkadaşlar. Ruzika rızık verildi. Onlara rızık verildi. Minha oradan, ondan yani cennetten <clears throat> min semeratin ürünlerden, rizkan rızık olarak cennet ürünlerinden, meyvelerinden onlara ne zaman rızık verilse galu dediler ki hâzâ bu ellezî ruzikna rızıklandığımız şeydir. Min kablu önceden. Daha önce bize verilen rızıktır bu diyorlar. Ve utu ve verildi bihi onunla ya da ona verilmiştir. Müteşabihen birbirine benzer şekilde verilmiştir. Yani cennetteki rızıklarla dünyadaki rızıkların birbirlerine benzerliğinden bahsediliyor. <clears throat> Ve lehum ve onlar için vardır fiha o cennetlerde ezvacun eşler vardır. Mutahharatun tertemiz eşler vardır. Ve hum ve onlar fiha onda halidun kalıcıdırlar. Yani cennetten bir daha çıkmayacaklardır anlamında.
İnnallâhe şüphesiz Allah la yestahyi haya etmez, çekinmez. Neden çekinmez Allah? En yadribe meselen, darb-ı mesel deriz biz. Örnek vermek demek. En yadribe meselen örnek vermeye çekinmez Allah. Ma o şeyi ki neyi örnek vermeye çekinmez? Be'udeten bir sivrisineği Allah örnek vermeye çekinmez. Fema fevkaha ne de onun üzerinde, üstünde olan bir şeyi, yani sivrisinekten daha küçük olan bir şeyi bile Allah örnek verebilir. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا iman eden kimseler ise فَيَعْلَمُونَ bilirler ennehu el hakku onun hak olduğunu bilirler min rabbihim Rabbilerinden, onların Rabbinden bir haktır o. Bilirler ki bu misal, bu örnek gerçektir. Ve emmellezine keferu ama inkar eden, kafir olan kimseler ise feyekulune derler mâzâ eradallahu bihâzâ mesela. Bu misal ile, bu örnek ile Allah ne istiyor, ne diledi derler. Yani niye Allah bir sivrisineği örnek veriyor diye sorarlar. Yudhillu bihi kethiran, yani yudhillu Allahu anlamında o dalalette bırakır bihi onunla kethiran birçoklarını ve yehdi ve yol gösterir bihi onunla kethiran birçoklarına da yol gösterir. Hani bizde de bir söz var ya, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bir nevi onun açıklaması. <clears throat> Eğer ondan e, örnek almak, ibret almak istemiyorsa Allah bu misalle ne vermek istiyor, ne demek istiyor diye itiraz ederler. Ama inanan kimseler e, bunun Rablerinden gelen bir hak olduğunu anlarlar. وَمَا يُضِلُّ bihi Allah delalette bırakmaz, şaşkınlıkta, sapıklıkta koymaz. İlla sadece el fasıkîn, fasıkları, yani zaten yoldan çıkmış olanları Allah dalalette bırakır. Yoksa Allah insanları saptırmaz. Saptıran şeytandır. Ama Allah sapanlara da eğer doğru yola dönmek istemiyorlarsa yol göstermez. Biraz da tefsir oluyor ama evet, arada tefsirine de kısaca girmiş oluyoruz. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ şimdi bu fasıklar kimlerdir? O kimseler يَنْقُضُونَ ahdallahi Allah'ın sözleşmesini bozan kimselerdir. O kimseler ki يَنْقُضُونَ bozuyorlar. Ahdallah, Allah'a verdikleri sözü min ba'di misaqihi onu bağladıktan sonra, söz verdikten, misaktan sonra.
E, bozuyorlar. Yani o bozan kimseler. Ve yakta'une ve kesen kimselerdir. Kesiyorlar. Ma o şeyi ki emerallahu bihi, Allah'ın emrettiği şeyi onunla en yusale birleşmesini, birleştirilmesini emrettiği şeyi e, arasını açıyorlar. Allah bütün peygamberlere iman edin derken onlar biz bize gelen peygamberlere inanırız, bizden sonrakileri kabul etmeyiz diyorlar. Ve yufsidune ve bozgunculuk çıkarıyorlar fil ardı yeryüzünde. Yufsidune efsede fiilinin muzarisi, bu da if'al kalıbından. Efsede yufsidu fil ardı yeryüzünde. Ulaike işaret ismi bu. İşte onlar. Hum bu da zamir. Onlar el hasirun hüsrana uğrayanlardır. Hüsrana uğrayanlar onlardır. Keyfe tekfurune billahi nasıl nankörlük edersiniz, küfredersiniz, kafir olursunuz billahi Allah'a karşı. Ve kuntum yani nasıl Allah'ı tanımazdan gelirsiniz manasında bu kefera fiili. Ve kuntum idiniz emvaten meyyitler, ölüler idiniz. Fe ahyâkum sizi diriltti. Size can verdi. Canınız yoktu, Allah size can verdi. Thumma sonra yumitukum sizi öldürecek, vefat ettirecek. Thumma sonra yuhyikum sonra size hayat verecektir. Buradaki yine emate fiilinin muzarisi emate yumitu, mevt, ölüm. Ee, yani bir katele var, öldürmek, bir de emate var. Emate vefat ettirmek anlamında. Yani Allahu Teala'nın vefatı gelenlerin canlarını alması anlamında. Diğeri ise insanların başkasının canını alması, o katil. İfal kalıbından. Yuhyi de yine ifal kalıbından. Ahya hayat verdi demek. Yuhyi hayat veriyor. İhya etmek de hayat vermek anlamında. Sizi diriltir. Sonra sizi diriltir. Yani sizi öldürür. Sonra sizi diriltir. Thumma ileyhi sonra da ona turcaun döndürülürsünüz. Raca'a döndü demek. Erca'a olunca döndürdü. Yurci'u turci'un demiş olsaydı, şu orta harfinin harekesi kesra olsaydı if'al kalıbından olurdu. Baştaki muzarat harfi zammeli gelince. Ama muzarat harfinin zammeli gelmesinden sonra Fiilin orta harfi fethalı gelirse bu meçhul fiili gösterir. Mazide meçhul fiilin kalıbı Q, T, B gibi, Fu, I, L gibi zammedir. Muzari'de de muzarat harfi zamme olur. Yuk, T, bu, yuf, a, lu gibi. Yur, C, U, tur, C, U. Tur, C, U siz döndürülürsünüz demek. Hüve odur. Ellezî ki o halaka yarattı. Yaratan odur. Lekum sizin için. Ma o şeyi ki fil ardı yeryüzünde. Yeryüzündekileri sizin için yaratan odur. Cemi'an hepsini. Thümme sonra isteva yöneldi. İle semai göğe yöneldi. Fesevvahünne ve onları düzenledi. Sevva fiili de tef'il kalıbındandır arkadaşlar. Tesviye bunun mastarıdır. Sevva yusevvi tesviye. Ee, düzenlemek anlamında onları düzenledi. Seb'a semavat, yedi gök olarak onları düzenledi. Ve huve o bikulli şeyin alim, her şeyi bilendir.